Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 1. sınıf Hayat Bilgisi 3. ünite Sağlıklı Hayat ve konu sağlıklı beslenme ile ilgili size küçük bir video hazırladım. Sağlıklı beslenme ile ilgili ilk yapacağımız şey bol su tüketmek. Biliyorsunuz sağlıklı beslenmenin önemi şimdi ortaya çıktı çünkü virüsü yenen insanlar sağlıklı beslenen insanlar. Sağlıklı beslendiğimiz zaman bütün virüslere karşı ne yapıyoruz? Direnç kazanıyoruz. Şimdi size tek tek sağlıklı beslenme ile ilgili tabaklarımı tanıtacağım. Şimdi öncelikli olarak bize süt ve süt ürünleri gerekli. Süt ve süt ürünleri çocukların özellikle büyümesi, kemik gelişimi için çok çok önemli besinler. Neler var süt ürünlerinde? Sütümüz, peynirimiz, yoğurdumuz, tereyağımız, bunun dışında ayran ve kefir. Kefir özellikle ne yapıyor? Bizim vücut direncimizi arttırıyor, büyümemize yardımcı oluyor. Şimdi diğer tabağımıza geçelim. Biz ürünlerimizi hayvansal ve bitkisel gıdalar olarak ikiye ayırıyoruz. Hayvansal kaynaklı gıdalarımız etimiz, tavuğumuz, balığımız, yumurtamız. Ben kıymayı da ekledim biliyorsunuz. Kıyma zaten etten yapılıyor. En çok tükettiğimiz hayvansal gıdalardan yumurtamız. Her sabah kahvaltıda mutlaka yumurtamızı yiyoruz. Her hafta mutlaka balığımızı yiyoruz. Bunlar da bizim ne yapıyor? Büyümemize yardımcı oluyor. Diğer tabağımıza geçiyoruz. Diğer tabağımız benim en sevdiğim grup. Bu grupta neler var? Bitkisel ürünler var. Bitkisel kaynaklı ürünlerimiz neler? Topraktan çıkan her şey bitkisel kaynaklıdır. Bakalım meyve grubumuz, sebze grubumuz. Maydanoz ve naneyi ekledim çünkü bunları bazen kategorize edemiyoruz ve otlar da bizim için çok önemli. Bakalım mesela tabağımızda neler var? Böyle lezzetli havuçlarımız, kivimiz, domatesimiz, biberimiz, salatalığımız ve meyvelerimiz ve turp. Turp gibi olmak için turp yiyoruz. Bu da bizim çocuklar vücut direncimizi arttırıyor. Bu mutlaka çok önemli. Vücut direncimizin artması için içerisinde vitaminler var biliyorsunuz bunların. Vitaminleri alırsak vücut direncimiz artıyor. Şimdi geldik bu gruba. Bu grubumuz nedir çocuklar? Bunlar da aslında bitkisel kaynaklı ama bu grubu çok tüketmiyoruz. Tahıl ve yağlı tohumlar. Tahıllar neler? Bizim ana kaynak tahılımız buğday. Buğdaydan neler yapılıyor? Un yapılıyor. Undan da makarnalar, erişteler, ekmek, bunun gibi şeyler bizim hayatımızda en çok yer verdiğimiz yiyecekler. Ama aslında çok fazla yemememiz gereken.
Bunun dışında neler var tahıllardan? İşte fasulyemiz, pirincimiz, bulgurumuz. Bunun dışında yine bir sürü tükettiğimiz tahıl grubu var, nohut. Bunlar da çok önemli besinler. Bunun dışında yağlı tohumlarımız, ceviz, işte badem, fındık, bunları ne yapıyoruz? Bizim bunlar da büyümemize, vücut direncimizi sağlamamızda yardımcı oluyor ama daha az tüketmemiz gereken besinlerimiz. Evet çocuklar, bu besin kaynaklarımıza baktığımızda ne yapıyoruz? Bunlardan dengeli bir şekilde tükettiğimizde sağlıklı bir şekilde büyüyoruz, vücut direncimizi arttırıyoruz ve bol bol su içiyoruz. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı beslenin, sağlıkla kalın.